Yeni bir videodan herkese merhaba. Wiwu S W sıfır bir S E modeli iPhone bir telefona nasıl bağlanıyor, nasıl eşleştiriyoruz? Gelin yakından bakalım. Öncelikle saatin HryFine adlı uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Apple Store'dan indirebilirsiniz. HryFine uygulamasını biz daha öncesinde indirdik. Şimdi uygulamanın içerisine giriyorum. Karşıma çıkan tüm bildirimlere onay vermem, izin vermem gerekiyor. HryFine Bluetooth kullanmak istiyor diyor. Tamam diyorum. Konum takibi diyor. Uygulamayı kullanırken izin ver diyorum. Daha sonra HryFine size bildirimler göndermek istiyor diye bir bildirim karşıma çıkıyor. Buna da izin ver diyorum. Görmüş olduğunuz gibi uygulama beni takip etsin ya da etmesin. Etmesini işaretleyebiliriz. Uygulamanın bizi takip etmesini istemiyor isek. Alt kısımda doğrudan giriş var. Dilerseniz bir hesap numarası vesaire de oluşturabilirsiniz. Oturum açabilirsiniz. Doğrudan giriş kısmına geliyorum. Evet, şu anda ufak bir hesap ve parola belirledi. Onaylıyorum. Lütfen hesabınızı ve şifrenizi düzgün bir şekilde tutun. Kaybederseniz onu bulamayabilirsiniz diyor. Belirlemek diyorum. Burada ad, cinsiyet, yaş, yükseklik, vücut ağırlığı, birim ayarları vesaire isminizi ve vücut ağırlığınızı vesaire yazabilirsiniz. Onaylıyorum. Uygulamaya başarıyla giriş yapmış oluyoruz. Daha sonrasında saatimizi nereden eşleştireceğiz? Ona geleyim. Saati eşleştirmek için benim yazılı kısma geliyoruz buradan. Benim kısmına geliyorsunuz. Cihaz ara diyoruz. Cihaz şu anda aranıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi S W sıfır bir S E burada göründü. Evet, arama sonuçlarında görmüş olduğunuz gibi S E modeli çıktı. Bir defa basıyorum. Bağlanıyor diyor. Bluetooth eşleme isteği S W sıfır bir S E size ait iPhone ile eşleşmek istiyor diyor. Eşle diyorum. Bildirimlere izin vermeniz gerekiyor. Mesajlara, WhatsApp bildirimlerine ya da arama bildirimlerini almak için bu bildirim iznini de onaylamanız gerekiyor. İzin ver diyorum. Şu anda sıkıntısız bir şekilde eşleştirdik. Burada S W sıfır bir S E modelinde ismini yazdığını, yan tarafta da pil değerini, şarjını görebiliyoruz. Uygulama içerisinden eşleştirmek bu kadar basit. Geri geliyorum. Ayarlar kısmına gireceğim şimdi. Ayarlar kısmına geldiğimde Bluetooth menüsüne geliyorum. Burada S W sıfır bir S E'nin eşleştiğini görebiliyoruz. Alt kısma geldiğimde S W sıfır bir S E Audio kısmını görüyorsunuz. S W sıfır bir S E Audio. Bunu da bağladım, eşleştirdim. Bağlantısını buradan da görebilirsiniz. Bağlantı yazıyor. Geri uygulamaya geliyorum. HryFine'in içine giriyorum. Mesaj bildirimleri, buradaki tüm mesaj bildirimlerine kullandıklarınıza aktif etmeniz gerekiyor kullandıklarınızı. WhatsApp vesaire, S M S bildirimleri, WeChat, hangi uygulamayı kullanıyorsanız buradan aktif ediyorsunuz. Ufak çaplı hatırlatmalar kurabiliyorsunuz. Uzaktan kumandalı ile selfie çekebiliyorsunuz. Kamera kısmına geldiğinizde de saati bir deklanşör gibi kullanmak istediğinizde burada da bir izin vermeniz gerekiyor tıkladığınızda. Tamam diyorum. Şu anda da görebilirsiniz. Geri geliyorum. Uyku izleme tüm ayarları buradan takip edebilirsiniz. Rahatsız etme, etmeyin modu, dil ayarları. Dil ayarlarına gelip buradan dilimizi, saatin dilini Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Hangi saat kola takacaksanız saatinizi ona göre ayarlayabilirsiniz buradan. Telefon rehber kısmı var. Ekstra buradan kişilerinizi ekleyebiliyorsunuz. Kişilere erişim izni istiyor. Tamam diyorum. Buradan da kişilerinizi seçebilirsiniz. Bunun dışında saatte ufak çaplı bir ayar daha yapmanız gerekiyor. O da mutlaka şu üst kısımda bulunan Bluetooth simgesinin aktif olması gerekiyor. Burayı mutlaka aktif etmeyi unutmayın saati eşleştirirken. Eşleştirmeden önce buradaki Bluetooth kısmında aktif ederseniz sıkıntısız bir şekilde bağlantı yapmış olursunuz. Şöyle örnek mesaj yazıyorum. Tıkladık, gönderdim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi örnek mesaj görünüyor. WhatsApp üzerinden geldiğine dair de buradan da Instagram bildirimleri anlık olarak saatimize düşüyor. Hem WhatsApp hem Instagram hem S M S hem de normal çağrı bildirimlerinizi buradan takip edebiliyorsunuz. Hangi platformdan bildirim geldiyse o platformun da simgesi ekranda bu şekilde çıkıyor. Evet, şu anda bir sesli arama gerçekleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi arama şu anda saatimizin bildirimine çıkıyor. Şöyle de dokunup cevaplayabiliyorsunuz. Eğer herhangi bir şekilde bildirimlerinizde bir problem yaşıyorsanız ayarlar kısmına gelin, Hrifine uygulamasını bulun. Buraya tıkladığınızda konum, kişiler izni verin. Demin numara olarak gözükmesinin sebebi ise rehberimizi eşitleme yapmamamızdır. Siz rehber eşitleme kısmını yaptığınızda numaralarınız da saat üzerinde görecektir. Kimin aradığı daha doğrusu görünecektir. Bildirim sorunu yaşıyorsunuz diyelim. Buradan ayarlar kısmına gelip Hrifine uygulamasının içerisine girip konum, kişiler, Bluetooth, kamera, Siri ve arama vesaire burada bildirim ayarları gibi kısımları da aktif edebilirsiniz. Zaten Bluetooth, kişiler ve konum kısmı ya da foto, e, saat üzerinden fotoğraf çekeceksiniz. Kamera kısmı aktif olması yeterli. Evet, iPhone bir telefona Bağlamak görmüş olduğunuz gibi bu kadar kolay. Yine çeşitli ayarları da burada yapabilirsiniz. Saatin uygulaması yüzünden içerisinden çeşitli kadranlar da oluşturabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada farklı kadranlar görünüyor. Bu kadranları da indirip kullanabilirsiniz ya da ücretli kadranlar da mevcut. Ya da en alt kısma gelip çektiğiniz bir görseli buraya atarak burada görseli kadran olarak kullanabilirsiniz. Şöyle geleyim, tarih vesaire, tarihin nerede duracağını ya da ekranda hangi şeyi görmek istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz. Renklerini vesaire fotoğraflarınıza girip buradan da seçebilirsiniz. Evet, iPhone cihaza S W sıfır bir S E modelini bu şekilde bağlıyoruz. Son olarak şunu da hatırlatmamda fayda var. Rehberinizi eşitledikten sonra saatte numaralarınız değil, kimin numarası ya daha doğrusu kim sizi arıyorsa o şekilde görünecek. Ahmet, Mehmet, Ali, Veli kimse artık. Buradan tıkladığınızda rehber eşitleme kısmına geliyoruz. Import dediğimizde buradaki numaralarınızı seçip kaydet diyebilirsiniz.